Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Skywars solo oynuyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Ee, şu an gördüğünüz gibi Skywars solo'dayız. Ne yapacağız arkadaşlar, bugün bir konumuz var. Hmm, hmm, hmm. Konumuz ne? Konumuz niye video gelmiyor kanala dört gündür. dört gün oldu aynen, dört gün. dört gündür niye kanala video gelmiyor diye sorusunu cevaplayacağım. Aklınızdaki büyük ihtimalle niye video atmıyor bu Abdullah diyenler vardır. Tamam. Devam edelim. Aha, almamışlar o chest'i, çok güzel. Almışlar. Lanet olsun. Dostum ya. Fatma Zera, tamam tamam. Allah Allah, videoyu trollüyor ya bildiğin. Şunu öldürürsek. Oo, full setiz. Çok güzel. İçeriden ses geliyorsa kusura bakmayın. Yani çok kötü bir sesse de kusura bakmayın. Neyse, boş verin ya. O yüzden nefes öyle almadan da yaşayabilirsin, biliyorsun değil mi? Gel gel buraya gel. Selamlar. Gel gel gel. Arkadaşlar dur şu. Bir dakika. Şu an bir yayım olsa var ya çok güzel olacak da. Katniss attı biri birine. Oo, şu şunları da alalım da. Belki gerekli olur. Yayı var mı bunun? Varmış vallahi bak. Ne dedim? Yerde ot buldunuz, alın. Arkamda adam var. Çok güzel. Adama geri aldırtmadık lavını. Gel. Şimdi gel. Allah'tan yanmadık ha. Yansaydık kötü olurdu. Adam arkanda, adam arkanda, adam arkanda. Of, adama ne gömdüm. Katniss. Ness. Ya abi adam ta gel. Puh. Adam bildiğin gide gide kafa attı yani örümcek ağına. Ha ha. Ve G G, hemen geçelim. Kesmiyorum. Ee, arkadaşlar burada en sevdiğim maplerden biri. Hmm, Hemen söyleyeyim niye video gelmediğini. Arkadaşlar yani düşünün, siz çok uğraşıyorsunuz, çok şeyler yapıyorsunuz, edit yapıyorsunuz, yeni hiç öğrenmediğiniz şeyleri daha yeni öğreniyorsunuz ve bunları çok güzel bir şekilde uyguluyorsunuz. Fakat yani çok zamanınızı harcıyorsunuz fakat e, bunun hiçbir karşılığı olmuyor. Yani ne bileyim, ma- maddi karşılık olup olmaması önemli değil. Manevi de olsa yeter, ne bileyim. Abone, like. Ama onlar da olmadı. O yüzden benim biraz canım sıkıldı ve birkaç gündür moralim bozuk ve bu yüzden video atmıyorum. Allah, korktum. Ne atıyorsun oğlum? Bir de bir tane atıyor bırakıyor. Arkanda adam var. Arkamda adam var büyük ihtimalle. Yok. Gelmiş de yani bana gelmemiş daha. Ya üf, atacak işte. Hiç bilmiyorum o hikayeyi. Şöyle bakalım. Tamam, gitmiş. Bu arada arkadaşlar onu nasıl yapıyorum derseniz böyle böyle gördüğünüz gibi. Farenizin şöyle yakalım bir sene, tamamdır. Şöyle sen bir yan orada. Tamam, şimdi devam edelim vurmaya. Adamın lagı girdi bu arada. Acıdım adama diyeceğim de adamın ender pearl'ü varmış. Acınacak bir yeri yok yani. Hadi gel. Gel. Altındayım dostum. Oho, V S atacağız bir de. Lan yapma. Oo, what? What? Ne yapıyorsun? Hayırdır? Hayırdır, gel V S. Tamam şimdi gel. Sen Breezy Bridge yaparsın ha? Sen kime Breezy Bridge yapıyorsun? Al bak Breezy. Ha ha. Ne dedi? Üf dedi. Haklısın kardeşim. Ben de senin gibiydim de. Artık mecbur kalıyor insan. Yapmak zorunda oluyorsun. Herkes yapınca. Selam, sen de mi kaçtın? Gel. Bak, o adam kaçtı, halini gördün. Yemeğimiz yokmuş. Şimdi o adam bize halimizi gösterecek. Buradan geçiş var ya, biliyor musun? Abi adam kapattı bildiğin kendini ya. Allah hasta bu böyle tipleri. Ya taş koydu. Kanser. Vallahi kanser. Şunu kırarsam Allah kaçtı yine. Yemeğim var mı? Var. Güzel. Hemen şunu yiyelim de. Gelme gelme, dur dur. Dur dur dur. Gelme. Sana dedim. Ana oyun bitmiş. Ya arkadaşlar dediğim gibi e, videolara daha çok abone olup like atarsanız yani sevinirim. Çünkü e, YouTuber'lar bununla motive oluyormuş. Anla, anlıyorum yani artık. Eskiden çok gereksiz geliyordu biliyorum. Size hala gereksiz geliyor fakat öyle değil. Yani insanlar ya değer verildiğini hissediyorsun gibi bir şey like atınca. Allah abi ne oluyor ne oluyor, dur, Ender Pearl'ümü harcattın bana ya, ödümü kopardın. Ya diyorsun, ne yapayım kardeşim ya. Öf, ödüm koptu. Manyak. Ödümü kopardı ya deli.
Fatma Zehracığım yine videoyu trollüyor. Az önceki partı da trolledi. İçeriden sahte sahte böyle <laughs> girişler yapıyor böyle. Ortaya gitmekle hata mı ettim? Bilmiyorum. Galiba biraz hata etmişim. Hileler var bayağı ortada. Ah ah hileler ah, yaktınız bizi ya. Vallahi video çıkmıyor. Vallahi video çıkmıyor. Yapabileceğim bir şey yok. Yani devam edeceğiz. Ölsem de koyacağım. Çünkü işte böyleler yüzünden video çıkmıyor. Delirdim artık ben de. Koyuyorum artık her yeri, kusura bakmayın. Bir de kalitemizi arttırmaya çalışıyorum. Ya sol üstte görmüşsünüzdür, bir resim ekledim sol üstte. Oh, tuttu. Aman aman. Tutmadı sandım da bir an. Hop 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 hop. Hayır, şöyle tamam. Devam. Let's go. Yani webcam tarzında e, yani videonun ya böyle sırf sırf P V P videosu olsun istemedim. İçine farklı şeyler de kattım. Hani webcam olmasa da webcam tarzında sol üstte bir şey yaptım. Topluyorum. E, setim var ama topluyorum gördüğünüz gibi. Niye derseniz başkası alırsa bizi yenebilir. Setimiz güzel ama başkasının kötüdür ve o chestleri alıp e, bizi yenebilir. Arkaladık. Aha, bu adam bizi az önce atan adamdı. Hile dediğimiz adam. Aha. Katniss değil. Katniss olmuyor o. Biliyorum ben de. Şunu atalım hemen. Amaç kullanmak yani. Boş durmasın elimizde. Şunu giyelim. Başka enchli item yok. Go. Su kapanmadı mı ya? Nerede bu su? Vallahi kapanmamakta ısrarcı. Heh, kapandı. Şöyle, aha orada adam. Pu yapıyoruz ilk önce. Ondan sonra geliyoruz. Hayır, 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 hayır. Zıplayıp zıplayıp atalım bence. Çünkü böyle lav koyabiliyorlar bazen. Bazı insanlar. Bazı şahsiyetler ve geçti adam. Ben de böyle yanına gelirim. Hop, ondan sonra böyle böyle böyle. Oltayla vuruyorum. Niye bilmiyorum. Hayır hayır. O, atılmak istemiyorum. Şunu hemen yiyorum. Tek adam bu kalmış. Başka adam varsa geri dönelim diyecektim ama. Ya lanet olsun. Ben ne gelirim?
P V P atamıyorsan yani yapacağım bir şey yok. Öyle Ender Pearl, Ender Pearl işe yaramaz. Devam edelim. Video arkadaşlar on on beş dakika arasında tutmaya çalışacağım videoyu. Bundan sonra videolar on on beş dakika arasında kalacak. Hatta on beş dakikaya geçmesi sıkıntı olur biraz. Çünkü, e, dediğim gibi, ya demedim daha doğrusu. Az önce bir tane video çekmeye çalıştım. Video sıkıntı çıktı. Orada demiştim. Aynı böyle bir sahne daha olmuştu. Tam bunu söylerken sanki aynı sahne, aynı videoları çekiyorum. Allah Allah. Skywars'ın bir bug'a çıkacağız şimdi. Lobiden girmek zorunda kalacağız. Hayda. Oğlum sen deli misin ha? Eyvallah. Şu an ne oldu? O böyle internet. C R mi çöktü? Oo, herkes de böyle. C R çöktü. Başlık bu bence şu an. Neyse arkadaşlar. Yani devam etsem bilmiyorum. Zaten on dakika oldu mu video? on dakika olmasını istiyorum. Az sonra kapatırız videoyu. Bakalım ha, geldi oyun. Bir el daha atak mı? Geldi. Tamam. Devam. Oo, herkes daha yeni giriyor. İlk girenlerdeniz. Vice. En sevdiğim maplerden biri diyeyim. En sevdiğim map değil bu. Şöyle devam edelim. Eğer şey olmasaydı, e, gelmeseydi oyun kapatırdım zaten videoyu. Yeterliydi zaten de hadi bir el daha gireyim derim. Atılacağız şu an, o kadar eminim ki. Vallahi dedim bak, atılıyorduk. O kadar eminim ki dedim. Ha, biliyorum ben C R'yi ya. <laughs> Allah Allah. Tanıyoruz oğlum bu adamları biz. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar bu arada yakın zamanda bir survival serisine daha başlamak istiyorum. Hatta başladık şu an biz ama yani onu sıfırlayıp baştan başlayabiliriz isterseniz. Ar- Arkadaşlarla aramızda oynadığımız bir survival'ımız var şu an. Aternos sunucusundan kurduğumuz. İsterseniz siz de oradan sunucudan sunucu açabilirsiniz bedava bir şekilde. Aternos nasıl server açılır yazarak internette bulabilirsiniz de zaten. Zor bir şey değil. Çok kolay hem de. Hesap oluşturuyorsunuz. Server adı yazıyorsunuz. I P'si yazıyorsunuz. Bitiyor. Ah! Manyak mısın oğlum? Deli. Oğlum bu Crazy Gamer'ı ben tanıyorum. Bu bir ara s-, sıralamadaydı Skywars'ta. Hadi eyvallah. Arka, arkalanmayalım da o bana yeter. Hadi oğlum ne yaptın? Bir şey mi yaptım ben sana? Yanlış bir şey mi yaptım? Niye korktun öyle benden? Ben bir şey yapmadım sana. Birisi oklamış adamı da. Adamı niye vuramıyorum? Kolsuzluk mu tuttu? Hop vurdum. En kolayken vuramıyorum adamı dururken. Ağacın arkasına girince eğimden vuruyorum. Aha ya düşmedi. Allah! Aman aman aman. Dikkat.
Şu an böyle oyna oynamamın sebebi Puh. Dırırın. Dırırın. Şöyle heh, bakayım. Yok adam şu an orada, bas bas bas. Yas hadi. Şuradan mı gitsek? Arkalasak adamı. Atılacak o. Selam. Aman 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 dikkat. Şşt. Görüyor bizi adam şu an. Biliyor yani orada olduğumuzu. Gel gel. Hadi be, adamın üzerine kendi şeyime düşürecektim. Hop. Hadi be. Selam. Gel baby. Ah! Ah! Crazy Gamer. Git git. Bu adam Skywars sıralamasında oğlum. Yer bizi bu adam. Biz de bir şeyler yapıyoruz ama. Ne yapıyor lan bu? Aa, deli. Manyak manyak manyak. Git. Tamam. Orada mı lan o? Vallahi orada bekliyor adam. Bak. Eskiyor. Ne oldu kardeşim? Olta molta atıyorsun. Hayırdır? Oğlum bak vurmayayım ya hadi. Git ha şöyle ya, sen yoluma ben yoluma. Yallah. Gel. Çok istiyorsun sen artık V S'yi. Gel senin. Yani yani. Bir şey demek istemiyorum sana. Helal olsun demek istiyorum. Başka da bir şey demek istemiyorum. Kaçıyorum. Hop. O adam alırız abisi ya. Zorlanırız belki biraz ama. Ya abi şunu yapmasan olmuyor mu ya? Hayır! Hayır! Abi yok yok. Bu C R'de oynanmıyor artık yine ya. Eskiden solo oynanmıyor. Artık C R'de de oynanmıyor. Artık herhalde yeni bir e, server mı bulacağım artık, ne yapacağım bilmiyorum ama yani gittikçe geriliyoruz zaten e, sıralamada. üç K'daydık. Bir parkura bakalım mı? Bakalım. Korsan parkuru bu yeni gelen. Ya, yeni, ya bu sezonda gelen parkur. Hatalı mı? Herhalde hatalı bunun dışında şey. Yapılması zor bir şey herhalde. Hop. Aa. Yok hatalı değilmiş de. Ha checkpoint bir kere daha deneyelim o zaman. Hop. Tamam. Hop. Tamam kolaydı. Bunu geçemeyeceğiz. Şöyle bir, birkaç kez daha denemek istiyorum. Ha checkpointmiş, bitti sandım ya. Devam. Let's go. Hayır. Oh. Haydi. Yes. Hu. Yes. Bu böyle bitmiyor, uzun sürüyor bayağı. Ama yapabildiğimiz kadar yapalım. Dur. Heh, geri gel. Böyle yapacaksınız abi, zaman kaybetmek gereksiz. Şöyle şurası galiba en atlanabilecek yer galiba ama ben yine atlayamadım. Huya. Ah oraya gideceğim ben, dur.
Yay. Şuradan da merdivenden çıkalım, ondan sonra bitirelim. Hadi bakalım. Aa, parkur bitiş. Woo, başı attı. Dur. Ayrıl, tamam. Arkadaşlar. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bu arada hemen şunu da söyleyeyim. Ee, name tag'im Eren Bey. Çünkü e, Eren Bey loncasındayım. Eren abi seviyorum valla. Onun loncasına girdim. İsteyenler videolarından videosuna bakıp girebilirler. Eren Bey lonca diye yazarsanız YouTube'a çıkar büyük ihtimalle. Neyse. Biz niye reklam yaptık ya, boş ver. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.